Gidiyorum. Adını bilmediğim şehirler geçiyor içimden. Akşamın ufkuna düşüyor yüreğim. Kızıla boyanıyor ırmağı gecenin. Ah, yine gözlerin düşüyor aklıma. Mahzun kalıyorum. Mahrum kalıyorum ışığına. Yok, aldırma. Akşamları hep böyle oluyor yüreğim. Gidiyorum. Şehrinde benliğimi rehin bırakıp. Avuçlarımda ayazlı ayrılığın kesiği. Kanıyorum için için. Ah, yine sana kanıyorum. Bir de kanmadığım aşka. Gece örtmüyor özlemimi, sipersizim. Ayrılığın delip geçiyor beynimi. Gidiyorum. Kılıcından kan damlamayan bir aşktı benimki. Öldürmedim. Öldüm aşka. Şehidim ve kalemimden sen damlıyor şimdi. Bilmem hangi elde, hangi toprakta. Hani gece nurlar yağarmış ya onlara, bana sen yağıyorsun. Alev alev üşüyorum sağanağında. Gidiyorum. Ölümün elimden olacak diyor ayrılık. Oysa ölümsüzlüğünü aldım heybeme. Kıs kıs gülüyorum ayrılığa. Benden beni alabileceğini sanıyor ya, ah aptal ölüm. Bilmiyor ki beni sende öldürdüm. Senliğimi soluyorum şimdi ve sonsuzluğunda son buluyorum. Ey aşk, sana geliyorum. Ey aşk, ey aşk, sana geliyorum, sana geliyorum.